Olmaz.
Ne demek o? Oğlum yemek yemeyecek.
Tavuk döner dahil mi? Ben yemek yemek için yaşayan bir insanım.
Nasıl?
Beni biliyorsun.
Oğlum artık böyle bir gereksinim yok. Daha mutlu olacaksın. Bak.
Diyetisyenlik mesleğini de bitirdim.
Evet. Yapacak bir şey yok. Onlar da başka bir meslek yapar.
Diyetisyenlik bitsin zaten, aynı şeyi verip <laughs> program verip gönderiyorlar zaten.
Havuçlu tarçınlı kekle kandıramayacaksın onun dışında.
Benimki şey, şarapta marine edilmiş dana antrikot.
Evet. <laughs> Mutfakta böyle bir şovlar falan filan bir şeyler tamam, o karizma bitti.
<laughs> Her zaman şey yapar. Evet evet.
Ulan bak.
Date'e çağıracaksın dediğin gibi.
Hı.
Kahve içmeye çağırıyorsun ilk şeyde. Tamam, sen neyi çağıracaksın?
Güzel. Güzel bir ortam. <laughs> Burası.
Ha, ben senin Hanımlar beyler, Sohbet Sarmalı başlıyor. Hoş geldik. <laughs> Canım sıkkın.
Niye?
üç yüz dolar da gitti. <laughs> Lense yapamamışlar.
Zaten senin bu yapay çözümlerinden bıktım, usandım. Bu hafta ben hazırlıklıyım. Kesinlikle.
Ne desen haklısın. <laughs> Artık ben de proje fikir de bitti.
Yapay olan hiçbir şey yok bu sefer.
Merak ettim abi.
Hemen açıklıyorum. Şimdi sürekli hani dış görünüşle alakalı bir e, problem olduğunu söylüyorduk ya. Yine bu, bunu kaldıracağız.
Evet abi. Bizde özgüven eksikliği var.
<laughs> Abi,
<laughs> Temel sebebi bu olabilir mi? Hani biz önce bedeni değil de <laughs> psikolojiyi değiştirsek.
yine bedenimizi değiştirdik.
Bedenim değiş.
Evet. Ama güzel. Daha böyle naif bir çözüm buldum.
Buyur abi.
Abi, tokluk kapsülü.
Tokluk kapsülü.
Evet.
Biraz daha açarsan.
Hemen söylüyorum abi. Şimdi e, bir tane tokluk kapsülü e, imal ettireceğiz. Bu sefer Asya falan gitmiyoruz. Abi Küba'da çok tanıdık. Böyle candan ciğerden samimi.
Devrim zamanından arkadaşlar. <laughs>
Her devrimde biz varız abi. Her devrimde biz varız. Hümeyne'de de biz varız.
Her devri, her devrin insanı. <laughs> Yanlış anlamışım. <laughs>
Her devrimin insanı.
Her devrin insanı.
Hem de onlar böyle sıcakkanlı ya. Hoş insanlar böyle. Ben Kübalıları severim ya.
Sen seviyorsun o yöreleri, evet.
Ben o tarafları seviyorum. Bu tokluk kapsülünü açıklıyorum abi. Alıyorsun. Bütün e, enerjini, proteinini, işte gerekli yağlarını falan her şeyi o sağ, sağlıyor. Tamam.
Hı hı.
E, seni yemek yemekten artık azat ediyor.
Olmaz.
Ne demek o? Oğlum yemek yemeyecek.
Tavuk döner dahil mi?
Yani şu vizyon <laughs> başka bir yerde olmaz.
<laughs> Tavuk dönersiz olmaz. Ben tavuk döneri doymak için yemiyorum ki.
Bir yaşam modeli.
Aynen.
<laughs> Tavuk dönerle geçiniyorsun. Yakında gıdaklayacaksın bu arada. Birazcık vizyoner ol. Tereyağı.
Et döner.
<laughs> Hayır, tereyağlı tavuk döner.
O da olabilir.
<laughs> Kesinlikle hayır. Tavuk döner falan unut. Yok öyle bir şey artık.
Nasıl yok abi ya?
Abi ki herkesi kurtarıyorum. Toklukla birlikte abi e, şunu da düşündüm. Abi verim artacak. Şimdi diyeceksin neyi, nasıl verim artacak? Abi yemek molası yok.
Abi kötü işte.
Ne demek kötü o?
Abi biz işte arkadaşlarla çıkıyoruz.
Hı.
Yem...
Çıkmayacaksınız abi artık.
E ne yapacağız abi?
<laughs> Yok öyle bir şey. Verim artacak. Daha çok e, çalışmaya fırsat var işte abi. Üretmeye daha çok fırsat var.
Abi ben mutsuz olurum. Ben yemek yemek için yaşayan bir insanım.
Nasıl?
Beni biliyorsun.
Oğlum artık böyle bir gereksinim yok. Daha mutlu olacaksın. Abi.
Ya sen bana o toklu kapını ver. Tamam mı diğer?
He. Evet.
Akşam eve geldim. Annem mantı yaptıysa o mantı <laughs> gene yenecek.
Annelere de e, buradan e, selamlarımı iletiyorum. Anneler de biraz üzülecek. Çünkü artık anne yemekleri de yenmeyecek.
Abi anne yemeksiz olur mu ya?
Yapacak hiçbir şey yok. Herkesi bak, çok güzel bir sistem bak. Herkes mutlu olacak. Gerçekten bak. Çünkü şu, e, şunu düşün. Mesela akşam eve gittiğinde, mesela evlisin.
Hı hı.
Akşam eve gidiyorsun. Ne yemek yapayım derdi yok.
Ya abi
Ulan yemek yapmaya ayıracağım vakti kişisel gelişimine ayırmış olsa belki de yeni bir dil öğreneceksin.
ben gene yemek yemeye <laughs> zamanını tercih ederim ya. Bir dil de öğrenmeyelim ya. İki satırda bir şey okumayalım ya.
Bunun çok büyük faydası var. Sadece şey değil, insanlığın geneline bir faydası var. Örnek veriyorum. Abi e, mangalcılar. Buradan üzgünüm. Mangal da yapmıyoruz. Çünkü yemek yemiyoruz abi.
Abi mangal deme. Mangalı bari bitirme.
Abi bak doğa tertemiz. Bak herkes mutlu ya.
Abi ben değilim.
Hayvanlar mutlu, atmosfer mutlu. Gaz yok.
Abi ben değilim.
Karbon monoksit sıfır.
Abi mangal sence bir doymak için, bir lezzet için yapılan bir şey mi zannediyorsun sen? O bir sosyal etkinlik abi.
Niye?
Bir araya geliyorsun, topunu alıyorsun, oynuyorsun, bir şeyler içiyorsun.
Ya yine bir araya gel. Ya yürüyüş ya.
Abi bu bir eğlence, bu bir yaşam biçimi. Sen bunu ortadan kaldıramazsın. Sen uzak doğu insanlara bunu sat. Zaten onlar yaşamak için yiyorlar. Bak o kafayı anlayabiliyorum, tamam mı? Zaten uzak doğu lapa pirinç. Yemesen de olur. <laughs> Çok hayattan bir şey kaybetmezsin, eksilmezsin.
Oğlum bört. Bir şey söyleyeyim, börtü böcek <laughs> yaşam yeri bulur.
He? <laughs> Aynen öyle. Doğa tamam dediğin gibi. Uzak doğuya bunu sat. Ama Türkiye'de sen bu işler mi? Sen Adana'dan vazgeçebilir misin Adana kebabından?
Tahrik etme.
Kuru fasulyeden ekmek banmadan yiyebilir mi? Bana bunu e- ekmek ya.
Beni tahrik etme.
Tost. Sanayi tost.
Ya tamam, pazartesi diyet başlangıçlarını unut. Artık böyle bir stresim de yok. Bak.
Diyetisyenlik mesleğini de bitirdin.
Evet. Yapacak bir şey yok. Onlar da başka bir meslek yaparlar.
Diyetisyenlik bitsin zaten. Aynı şeyi verip <laughs> programı verip gönderiyorlar zaten.
Hı.
Hatahiyle.
Tamam çok hayat dünyada bir şey kaybetmezsin de.
Bak bu sadece insan sağlığı için de değil.
Ya şimdi bu kapsüller şey sağlıyor mu yani? Benim bütün proteinimi şey...
Evet evet. Her şey, her şey abi.
Ya ben ya, böyle yaşa... Öleyim.
Yok ölmezsin oğlum, bir şey olmaz. Çünkü açlık açlık hissi yok.
Hayır hayır ben öleyim. Yemek yemeyeceksen insan ben öleyim. <laughs>
<laughs> Şunu düşün abi, e, bir tabii içecekler de yok. Yani kahvedir, çaydır, şudur budur.
E abi sen...
Abi bak şirketi kurtarıyorum, şirketi. Ulan o mutfakta dönen dedikodular bitti. Hadi gel bir kahve içelim diye bir şey olmayacak.
Zaten kimse çalışmaz ki. O dedikodu için biz gidiyoruz.
Niye?
<laughs> Lan biz o kahveyi içelim diye gidiyoruz zaten. O ben o sabah uyanıp o filtre kahveyi içmedikten sonra ben niye çalışayım ki?
Abi iş mi? Hayattaki boşluk ne, nasıl bir boşluk olur biliyor musun? <laughs> Sabah filtre kahve içemiyorsun, toksun.
Bitti. Ben çalışmam. <laughs> Mesleği bırakmam. Abi karın tokluğu bak. Şeyler bile atasözleri bile karın tokluğuna çalışma şey. Ya abi ben ne için çalışacağım ki?
Abi bak şunu düşün bak, toplumsal faydayı düşün. Bak dedikodu sıfır. Onun haricinde e, romantik serseriler. Buradan size sesleniyorum. Kimseyi havuçlu tarçınlı kekle kandıramayacaksınız. Irz düşmanı.
Benimki şey şarapta marine edilmiş dana antrikotu.
Evet. <laughs> Mutfakta böyle bir şovlar falan filan bir şeyler.
<laughs> Her zaman şey. Evet evet.
Tamam, o karizma bitti artık abi. Düşün ya.
Önlük takıyorum ama.
Toplum ahlakı, lan yemek yemek toplum ahlakı, ya yememek daha doğrusu toplum ahlakına bile iyi geliyor. Görüyor musun?
Abi yok ben mutlu olmam ki. Kargaşa çıkarırım ya.
Niye kargaşa çıkaracaksın kardeşim yani? Neyini kargaşa?
Abi yok ben mutsuz olurum ki. Mutsuz olan insan her şeyi yapar.
Hayır.
Abi ben mutluluğumu yemekten...
Ne yapacağım? Başka bir şey. Bak yemeğin yerine başka bir şey koy.
Bir şey diyeceğim. Ben sana başka bir şeyden söyleyeyim ya.
Ulan bak.
Date'e çağıracaksın dediğin gibi.
Hı.
Kahve içmeye çağırıyorsun ilk şeyde. Tamam sen neye çağıracaksın?
Güzel. Güzel yer. <laughs> Burası güzel yer.
Ha ben seni biliyorum tabii. Bir kahve içelim midir? Şu anki. Neye çağıracaksın?
Abi bir oyuna çağırırsın.
Atablaya gel.
<laughs> Vallahi gel.
<laughs> Halı sahaya gel.
Halı sahaya gel.
<laughs> Bir adam eksik.
Ya şey çağırırsın mesela işte. Hobi edinirsin abi. Hobiye çağırırsın. Bir şeyde buluşursun yani illa.
Abi ne hobisi ya? Abi birbirini tanımadır tamam mı?
Hı.
Mesela konuşacaksın bir diyalog kurman lazım.
Tamam.
Ve işte bu kahveyle çayla gider bu.
Afiyet olsun.
Sağ olasın. <laughs> Evet.
Abi illa yani.
Ben boş boş oturacak mıyım ya? Böyle birbirini konuşacak şey yapacaksın. Yok abi olmaz.
Tiyatroya git kardeşim.
Ya gittin konuşamazsın ki. Tiyatro tanıyamazsın.
Tiyatrodan sonra tam eleştirisini yaparsın sonradan.
E tam böyle oturduğu eleştirip ya bir şey orada içeceksin, bir bakış, bir duruş, ne içersin diyeceksin.
Yani insan hayatından yemek ve içeceği çıkarttığımızda insan boş mudur yani?
Tamamen abi. Yaşamasın ya. Lut kavmi gibi bir parçalanalım ya.
Helak olalım.
Helak olalım. <laughs>
<laughs> Abi buradan bak veganlar da artık e, sınırsız mutlu. Niye diyeceksin abi? Kesilen edilen bir şey yok.
Sen o zaman Kurban Bayramı'na karşı <laughs> sen din düşmanısın.
Hayır oğlum.
<laughs>
Ben din düşmanı falan değilim abi. Yine kurbanını kesiyorsan kes. Abi e, doğaya, börtü böceğe ver.
Abi öyle olmaz. Bir ihtiyaç sahibidir ya o.
Ne?
Kurbanın ama sen bir dini vecibeyi bitirdin.
İhtiyacın yok.
Sen sen toplumu kaosa sürükledin.
<laughs> Hayır. Abi işte bak e, güzel etkiyle birlikte herkes fit olacak ama öyle düşün. Herkes ve başta zorlanabilir.
Lan o kadar seni kokoreç yedik. <laughs> O kadar hatıramız var. Şerefsiz. <laughs> Ha, o kokoreçlerin hatırına yapmaz insan bunları.
Kelle paçalar dile gelir konuşuyor.
Sen o bizim kokoreççide
Ama bir şey söyleyeyim mi? O yediğimiz kokoreçler, baklavalar sayesinde böyleyiz işte. Bak fit olamıyoruz.
abi, bu sayede mutluyuz. Bu sayede bu programı yapıyoruz.
Tontişiz. Ben niye sakal bırakıyorum? Kesiyorum sakalımı, tontiş yanak.
Ben sana sohbet saati programı söyleyeyim mi yemek olmasın? Böyleyim. Ben gülmem.
Motivasyonu, ya hayat, hayat motivasyonu yemekten ibaret.
Motivasyon sıfır. Evet. Benim için öyle ve birçok insan için böyledir.
Başka bir şey yok mu oğlum?
Yok.
Emin misin?
Eminim. Şu an biz ne konuştuk programda önce? Akşam ne yiyelim? <laughs> Az önce. <laughs>
Oğlum hayat bu kadar boktan olamaz yani. Şey, bu boş olamaz. Ciddi söylüyorum. Hani ne, ne yiyelim? Akşam ne yiyelim? Sabah ne yiyelim? Öğlen ne yiyelim? Zaten bu üç öğünü de kim çıkarttıysa, hangi şerefsiz çıkarttı? Bilmiyorum.
Aslında normal iki öğünmüş, evet. Sağlıklı olanı iki öğün yemen lazım.
İki öğün müymüş?
Ya bu şey sanayi devrimiyle gelmiş. Bu öğle yemeği falan.
Hmm.
Mesela kahve altı falan Osmanlı zamanında.
Hmm. Ha.
Hafif atıştırıyorsun. Bir de işte akşam böyle akşama doğru yiyorsun.
Hmm. Akşama doğru ikindi doğru.
Aynen.
Bak insan zaten bak ihtiyaç fazlası oğlum işte yemek yemek bence ortadan kalksın, insanlar daha düzgün, daha e, sistemli bir hayata geçebilir. Hayatımızda ne kadar büyük bir yer ediniyormuş. Bu yeri mesela çıkart abi, başka şeylere yönel.
Kayseri mantısı.
Etme.
Nasıl ihanet edersin ya sen?
Hayır bak <laughs> az bir şey.
<laughs> Tereyağlı İskender.
Açtık ya.
Cos.
Ya onu geçtim de <laughs> yaprak sarması.
Mesela senin dediğin gibi her şeyi geçtim. Yaprak sarması. O annenin yaptığı pişiler.
Yanında süzme yoğurt. Of.
Podcast'ta az yemedim.
<laughs>
<laughs> Bizi zannediyor benim orada ağzım doluydu. Halil abi niye konuşuyor orada?
Oğlum.
<laughs> Ben konuşamıyordum. <laughs>
Peki bir şey söyle. Biz nasıl yapacağız abi? <laughs> Nasıl e, bir düzene getireceğiz?
Abi.
Ulan V R gözlük dedin tutmadı, lens dedin tutmadı. Diyorum ki doğal yolla halledelim artık. Bu güzellik meselesini falan algısını.
Abi hiçbir şey benim dediğim gibi kokoreçimden, sarmamdan,
Hı. Tamam pekala. Ben sana o zaman şöyle geliyorum.
dünyanın en güzel kızı mı deseler.
Ha, ben söyleyecektim bak.
<laughs>
Dünyanın en güzel kızı mı? Yoksa işte e, sınırsız.
İçli köfte.
<laughs>
<laughs> İçli köfte.
Koy. Yapabiliyorsak. Rihanna içli köfte. <laughs> Tamam mı? Git. İçli köfteyi tik koy.
Olabilir, olabilir. Ya bak şeylerde düşün. Biz hadi yine iyiyiz abi. Ağır yaşamları biliyorsun.
Bir program bitti.
Evet, ağır yaşamlar da bitti artık. Belgesel çekerler.
O değil. Hadi Ağır Yaşamlar bitti.
Hı.
MasterChef izlemeden ben yapamam. <laughs> Sen MasterChef programını bitirdin.
Of, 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 of. Kimse şey yapmayacak ki. Değil mi?
Evet.
Nusret çöktü.
Evet bitti.
E, tokatlama bitti.
Adam adam dilenir. <laughs> Artık.
Ne yapacağın şey, o kadar insan aç kalır. Aç kalır. Bak abi o, hayatımızın içine o kadar girmiş ki o kadar insan aç kalır.
Aç kalmaz işte. <laughs>
Artık o kadar insan da aç kalacak abi.
Ya
Kapsül tık.
ortada şöyle buluşabiliriz.
Hı.
Mesela bu bir keyif. Ya ben doysam da yerim ama gene kilo alacağım. Yani aslında o işe yaramayacak.
Evet abi.
Sen şimdi hapı verdin. Aslında o bana yetiyor yaşamam için.
Evet abi yetiyor. Bak seni biraz daha kandırmaya çalışayım. Ee, tekstil firmalarını düşün abi. Abi X small'undan tut işte large, X large, üç X large, beş, yok abi sınırı yok. Gidiyor da gidiyor.
Hı.
Artık herkes medium. Bu kadar.
Abi. Yok abi ben iki X large'ımı giyerim. <laughs> Ben böyle de mutluyum. Örtünmek değil mi zaten amaç? <laughs>
Oğlum çuval giy gez o zaman yani. E o zaman bu iş tutmaz mı?
Tutmaz abi. Ya Türkiye'de tutmaz. Bak ben sana tutacak yerleri söylüyorum. Asya ülkeleri. Ve çok da başarılı olacaklar. Ne yapacaklar işte dediğin gibi o zamanı etkili kullanacaklar.
Hı.
Çok başarılı yerlere gel. Daha da
Zaten onlar çalışmak, çalışma delisi zaten.
aynen öyle. Hatta bir tane arkadaşımla konuştum geçen.
Hı.
İşte o da diyor ya diyor keşke dedi işte şu yemek olayı falan. Ben diyor yemeği zaman kaybı olarak. Böyle insanlar var. Ama ben kendimi burada bencillik yapıyorum. Ben yaşayamam. Yaşayacak birçok insan vardır.
Sen
Birçok toplum var. Çünkü ama yok. Bende yok.
Türkiye'de bu kadar güzel lezzetler varken bu halk bura yani şey Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz.
Aynen o. Ya ben lan ben her yemeği beğeniyorum. Bak çoğu kişi bamya sevmez. Ben bamya, etli bamya da severim.
Hı.
Zeytinyağlı enginar da severim. İnşallah bizi izleyenler şu an yemek yerken <laughs> izliyordur. Zeytinyağlı taze fasulye de severim. Ya tatlı.
Ben tatlıların hepsini okey.
Tatlıyı da sen bitiriyorsun. Gaziantep baklavası, sufle,
Sütlü Nuriye.
Sütlü Nuriye.
<laughs> Sütlü Nuriye'nin bende farklı bir anısı var. <laughs> Sütlü Nuriye bende çok farklı bir etki.
Anlatmak ister misin?
Hayır.
Lütfen anlat.
Kesinlikle hayır yok. Sütlü Nuriye çok enerji veren bir
Lan bir insanın ereksiyonla Sütlü Nuriye <laughs> arasında gerçekten nasıl bir şey olur ya?
tatlı. Bilmiyorum, Sütlü Nuriye yediğimde <laughs> şeyde Fransızlar e, şarabı çok içtiklerinde hani böyle şey oluyormuş. E, afrodizyak etkisi yaratıyormuş ya. Bende de o Sütlü Nuriye'de oluyor.
Bilmiyorum. O- Lan oğlum ben hiç cinsel bir şey var. Bak oğlum ya sen. Hani mesir macunu falan hani toplumda biliniyor.
Bilmiyorum abi.
Sütlü Nuriye neden abi? Senin onu bilmiyorum.
Ya bak bir de şöyle bir durum var. Benim lisans dönemi Malatya'da geçti. Malatya'da bir e, tatlıcı vardı. Ondan yediğim o şey, onun e, sütlü Nuriye'si.
Ya işte.
Ne katıyordu içine <laughs> bilmiyorum. Ama abi sütlü Nuriye yiyorum. <laughs> Bana bir haller oluyor.
Allah.
Allah Allah. Ya abi bak baklava da yiyorum. Antep'ten mesela kuru baklava geldi, onu da yedim falan. Ama abi sütlü Nuriye'de farklı bir...
Aynısı soğuk baklava diyorsun, etki yapmaz yani.
Yok. Ben soğuk baklavayı zaten çok şey yapmıyorum. Yani iyi yapan yerler mutlaka vardır. Bana da denk gelmedi.
Aynı madde değil mi ya?
Ama şey, e, soğuk baklavada abi aradaki işte hamur gibi geliyor, yufka gibi geliyor ama Sütlü Nuriye öyle değil.
Bilmiyorum. Sen bence isminde bir şey çağrıştırıyorsun kafanda.
Sütlü Nuriye can. Zaten bunu bulan adam, tamam mı? Bak kesinlikle söylüyorum. Sütlü Nuriye'yi nereden bulduğuyla alakalı <laughs> ciddi şüphelerim var. Bir tatlının ismini niye Sütlü Nuriye koyarsın abi?
Yani sütle yapılmıştır, Nuriye bulmuştur.
Benle aynı kader yok. Benle aynı kaderi paylaşan <laughs> bir arkadaş daha var. O Sütlü Nuriye'ye e, ismini veren e, isim babası olmuş.
Sevgili izleyenler, yarın bir gün bir
Baklava şey Sütlü Nuriye ile karşı.
yok Halil abiye karşılaşırsanız <laughs> ve sütlü Nuriye yediğini görürseniz uzaktır.
Ha.
Ben o gün buluşum. <laughs>
Ama şey o Malatya'daki baklavacı olması lazım. Tatlıcı olması lazım kesinlikle. Oradakinde oluyor. Ben burada yedim yok. Aynı ağzı vermiyor.
Allah Allah ya. Ya o adam bir şey katıyor demek ki.
Katıyor mu artık bilmiyorum. Ya da o ara benim işte şey mi? E, yirmili yaşlar.
Üniversite... <laughs> Sen de yani bahane arıyormuşsun da. Ulan sütlü Nuriye'den diye. <laughs>
Bilmiyorum abi. Ama e, evet Sütlü Nuriye birazcık şey. Sıkıntılı. Sütlü Nuriye, o Sütlü Nuriye hayatıma girecekse tamam, ben de kapsül istemiyorum. <laughs> Peki.
Peki.
O zaman bu işte tutmadı.
Abi yok abi ya. Bundan var yok. Biz bir sonraki programda hatta izleyenlerden bir tavsiye alalım.
E, kesinlikle. Ya, aynen e, izleyenler de bize tavsiyede bulunabilir. E, sizin düş dünyanızda, hayal dünyanızda ne dikkat çekiyorsa bize yorumlarda iletebilirsiniz. Onlar da konuşabiliriz.
Tamam. Ben de çok merak ediyorum o zaman. Programı kapatabiliriz. Bay bay. Pardon. <laughs> Tamam, tamam.
Hadi gidiyoruz. <laughs>
Hanımlar beyler, sohbet sarmalı bitti.
Yine ruhsuz bir bitirişti. Teşekkür ederiz.
Sağ olasın. <laughs> Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.